Sanatçı Musa Eroğlu'nun Hazreti Ali hakkında söyledikleri Alevi vatandaşları sinirlendirdi. Suç duyurusunda bulundular. Sanatçı Musa Eroğlu'nun, Hazreti Ali için söylediği, Zülfikar'ın ağırlığı 2 ton 700 kilo. Tasviri doğruysa onu anca Tanrı kullanabilir. Kul kullanamaz çünkü ağır gelir. Bunu kullanan bir tarafına bir bıçak sokup öldürüyor Ali'yi. Şimdi düşün, 2 ton 700 kilo kılıç taşıyan herifi biri kamayla öldürüyor. Gel de buna inanasın, sözleri Alevi vatandaşların tepkisini topladı. Musa Eroğlu hakkında suç duyurusunda bulunuldu. Ünlü türkücü Musa Eroğlu'nun sosyal medyaya düşen bir videosu kısa sürede gündem oldu. Eroğlu, bulunduğu bir ortamda Hazreti Ali'ye yönelik tepki çeken ifadeler kullandı. Musa Eroğlu'nun, Zülfikar'ın ağırlığı 2 ton 700 kilo. Tasviri doğruysa onu anca Tanrı kullanabilir. Kul kullanamaz çünkü ağır gelir. Şimdi düşün, 2 ton 700 kilo kılıç taşıyan herifi biri kamayla öldürüyor. Gel de buna inanasın, şeklindeki sözleri üzerine Alevi vatandaşlar ve dernekler, başsavcılığa suç duyurusunda bulundu. Musa Eroğlu da hakkındaki tepkilerle ilgili sessizliğini bozdu. Son gazeteden Muammer Aydoğmuş'a konuşan Eroğlu, şunları söyledi: İnternet kullanmayı bilmiyorum. Sosyal mecralarla aram hiç yok. Olayı da bilmiyorum. Türkiye'de herkes her şeyi konuşuyor. Bu ülkede bir sürü insan her şeyi konuşuyor. Ben de konuşmuşumdur, doğrudur. İçeriğine bakmak lazım. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.